Sonuç odaklı düşüncenin kazandırdıkları. Zihnimiz bir an bile durmadan çalışan bereketli bir toprak gibidir. Ne ekersek onu biçeriz. Bu gerçek düşünme eyleminin önemini her şeyin önüne koyar. Peki bu kadar önemli olmasının ardında yatan sır nedir? Cevap tek bir kelimede gizlidir. Sonuçlar. En başarılı insanlarla ortalama diye tabir edilenler arasındaki en belirgin fark, zamanlarını nereye harcadıklarıdır. Başarıya ulaşmış bireyler, zamanlarının büyük bölümünü getirisi yüksek, büyük potansiyel sonuçlar vaat eden faaliyetlere ayırır. Buradaki kritik nokta, garantili sonuçlar değil, potansiyeldir. Onlar bir çekirdekten koskoca bir ağacın filizlenebileceği bilgisiyle hareket ederler. Ortalama performanstaki bir kişi ise gününü sonuç itibariyle çok az fark ortaya koyan veya hiç koymayan işlerle doldurur. Oysa önemli olan ne kadar çok çalıştığınız değil, ne kadar anlamlı işler üzerine odaklandığınızdır. En iyiler bu gerçeğin farkındadır. Onlar belirleyici bir beceriye yatırım yapmanın, hayati bir karar almanın veya doğru zamanda atılmış tek bir adımın hayatlarının gidişatını kökten değiştirebilecek potansiyele sahip olduğunu bilirler. Şu anda yapmakta olduğum şeyin uzun vadede ne gibi sonuçları olacak? Bu soru sizi sıradanlığın otomatik pilotundan çıkarır ve olağanüstü bir bilinç seviyesine taşır. Gündelik koşuşturmanın içinde kaybolmak yerine enerjinizi ve zamanınızı size en büyük getiriyi sağlayacak alanlara kanalize etmenizi sağlar. Unutmayın, düşüncenizin kalitesi ve bu düşünceyi yönlendirdiğiniz alan, hayatınızda göreceğiniz sonuçların en büyük belirleyicisidir. Zihninize ektiğiniz her tohum bir gün karşınıza mutlaka bir sonuç olarak çıkacaktır.